Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sivas Kongresi'ne yurdun dört bir yanından temsilciler gelmiştir. Bu ifadeye ulaşabilmek mümkündür. Çünkü bakın Sivas Kongresi hem katılım hem de alınan kararlar bakımından ulusaldır. Yani yurdun dört bir köşesinden katılımcıların geldiğine ulaşabilmek mümkündür. Ayrıca Sivas Kongresi Erzurum Kongresi'nden sonra düzenlenmiştir. Bakınız ifadeden anlayabilmek mümkündür. Önce Erzurum Kongresi, sonra Sivas Kongresi düzenlenmiştir. Her iki kongre de ulusal kararların alındığı kongreler olarak değerlendirilebilir. Her ne kadar Erzurum Kongresi toplanma amacından bakıldığı zaman bölgesel olarak görülse bile alınan kararlar ulusaldır. Sivas Kongresi ise hem kararları bakımından hem de toplanma amacı bakımından ulusaldır. Bu anlamda D şıkkına da ulaşabilmek mümkün. Ancak Erzurum Kongresi'nde alınan kararların Sivas Kongresi'nde görüşülmediğini söyleyemeyiz. Çünkü Erzurum Kongresi kararları Sivas Kongresi'nde onaylanmış ve bunun üzerine de yeni kararlar alınmıştır. Doğru cevap şıkkımız B.
Verilen bilgiden yola çıkılarak milli mücadeleye tüm halkın katılmasının amaçlandığını söyleyebilmek mümkündür. Çünkü her bölgeden seçimle belirlenmiş, milletin güvenini kazanmış üç delegenin Sivas'a gönderilmesi konuşulmuştur. Sivas'ta yapılacak kongre bize geleceğe yönelik planlar yapıldığını da göstermektedir. Ancak bölgesel kurtuluş düşüncesinden bahsedilmemiş, daha doğrusu ulusallık üzerinde durulmuştur. Bu nedenle doğru cevabımız bir ve ikinin yer aldığı B şıkkıdır.
Bu tablodaki bilgilerden hareketle Sivas Kongresi ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Hemen bakalım. Erzurum Kongresi Doğu illerinin temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirilmiştir. Manda ve himaye ilk kez reddedilmiştir. Manda ve himayenin reddedilmesi demek tam bağımsızlık isteniyor demektir. Temsil heyeti oluşturulmuştur. Heyet Doğu Anadolu'yu temsil eder e, kararlar almıştır. Bu da zaten Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğunu gösterir. Doğu Anadolu'daki cemiyetler birleştirilmiştir. Şimdi Sivas Kongresi'ne bakalım. Yurdun farklı bölgelerinden gelen delegeler katılmıştır. Bu demek ki Sivas Kongresi bölgesel bir kongredir arkadaşlar. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Burada önemli nokta bu. Tam bağımsızlık vurgulanmıştır. Temsil heyeti tüm yurdu temsil eder kararı alınmıştır. Bu da zaten temsil heyetinin bölgesel değil arkadaşlar, ulusal olduğunu bizlere gösterir. Anadolu ve Rumeli, Rumeli'deki tüm cemiyetler birleştirilmiştir. Bu da birlik ve beraberlik içerisinde hareket edildiğini gösterir. İrade-i Milliye gazetesi çıkarılmıştır. Şimdi ne dedi bize? Sivas Kongresi ile ilgili hangisine ulaşılamaz dedi. A şıkkı ilk kez yasama kararı alındığına. Yasama demek kanun çıkartmak demektir. Ama bakın dikkat ederseniz Sivas Kongresi kararlarını okuduğumuzda kanun çıkartmakla ilgili herhangi bir şeye denk gelmedim. O yüzden ben buna ulaşamadım.
Diğerlerine bakalım. Halkın bilinçlendirilmesinin hedeflendiği, bakın gazete çıkartmakla halkı bilinçlendirmek istiyorumdur. Toplanış şekli bakımından milli bir kongre olduğu, burada bakın yurdun farklı bölgelerinden delegelerin gelmesi ulusal bir kongre, milli bir kongre olduğunu bize gösterir. Ulusal kararların alındığına, bakın tüm cemiyetlerin birleştirilmesi de ulusal kararların alınması ve zaten burada e, temsil, e, özellikle özür diliyorum, manda ve himaye kesin olarak reddedildi cümlesinden de ulusal kararların alındığını bize gösterir. Burada ulaşılamaz olarak verilen sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.
Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Manda ve himaye kabul edilemez. Bu durum bizi D şıkkına götürür. Yani milli bağımsızlık hedeflenmiştir. Ayrıca milli sınırlar içinde vatanın bir bütün olduğu ve parçalanamayacağı, bize vatanın bütünlüğünün korunmasının savunulduğunu da gösterecektir. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır ifadesi, milli egemenlikle eşleşir. Çünkü milli irade ve milli egemenlik eş anlamlı kabul edilir. Ancak kurtuluş için dış destek arandığına dair herhangi bir bilgiye ulaşmamız mümkün değildir. Doğru cevap şıkkımız C. Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde ulusal bilincin uyanmasını sağlamayı hedeflemiştir. Çünkü basın ve yayın yoluyla seslerini dünyaya duyurmasını Türk halkından istemiştir. Ayrıca milli birlik ve beraberliği oluşturmak istemiş. Silahlı birliklerin dağıtılmaması, İzmir'in işgalini protesto ve mitinglerle kınanmasını istemesi milli birlik beraberlik duygusunu oluşturmak amacında olduğunu bize göstermektedir. Ancak İstanbul hükümetini baskıdan kurtarmak ya da itilaf devletlerini barış anlaşması yapmaya zorlamakla ilgili herhangi bir bilgiye Havza Genelgesi'nin metninde rastlamıyoruz. Bu durumda doğru cevap şıkkımız bir ve üçüncü öncüllerin yer aldığı B şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu parçada geçen Mustafa Kemal'in o da milli hakimiyete dayanan kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak sözünden ulusal egemenliğin esas alınacağına ulaşabiliriz. Çünkü milli hakimiyet ulusal egemenlikle eş anlamlı olarak kullanılmıştır. Ayrıca kayıtsız şartsız bağımsızlık tam bağımsızlığı ifade eder. Yani manda ve himaye dahil olmak üzere kesinlikle kabul edilemez. Tam bağımsızlık hedeflenmiştir. İkinci öncüle de ulaşabilmek mümkün. Bağımsızlık düşüncesi hedef alınmıştır. Çünkü kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak ifadesi kesin ve net olarak bağımsızlığın hedeflendiğini bize göstereceğinden doğru cevap şıkkımız her üç öncülün de yer aldığı D şıkkında karşımıza çıkıyor.
Verilen gazete haberine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkıyla başlayacak olursak milli mücadelenin halka dayandırılmaya çalışıldığını söyleyebilmek mümkün. Çünkü milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır deniliyor. Milletin azmi ve milletin kararı milli mücadelede mihenk taşıysa halka dayandırılıyor demektir. Ayrıca yeni bir yürütme organının kurulması milli bir hükümet olarak değerlendirilir. Çünkü hükümet yürütme organıdır. Ayrıca Amasya Genelgesi milli mücadele düşüncesini harekete geçirmiştir. Çünkü Amasya'da yapılan tarihi toplantıda Sivas'ta Milli Kongre'ye katılacak delegelerin nasıl seçileceği de kararlaştırılmış. Yani artık bir aksiyona başlama kararı da alınmış ve bunun da ötesinde milletin yine bağımsızlığını kendi kendisinin kurtaracağının söylenmesiyle birlikte milli mücadele düşüncesinin artık harekete geçirildiğini söyleyebilmek mümkündür. Ancak saltanat rejimine son verileceği düşüncesi açık açık ifade edilmemiştir. Mustafa Kemal üstü kapalı olarak milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır derken milletin kararının yani milli egemenliğin ileride devlet yönetiminde hakim olacağını üstü kapalı bir şekilde ima etmiştir. Bu anlamda doğru cevap şıkkımız D'de karşımıza çıkmaktadır. Bu bilgilere göre Erzurum Kongresi ile ilgili olarak bir. Katılan delegeler açısından yöresel bir kongre olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü Doğu illerinin temsilcilerinin katıldığı ifadesinden birinci öncüle ulaşabiliyoruz. Mustafa Kemal temsil heyetinin başkanı seçilmiştir. Bakınız Mustafa Kemal'in başkanı olduğu dokuz kişilik temsil heyeti seçildiği ifadesinden ikinci öncüle ulaşıyoruz. Ayrıca temsil heyetinin yürütme gücünü elinde topladığını görüyoruz. Çünkü yürütme gücü hükümete aittir ve bakınız deniliyor ki temsil heyetinin bir hükümet gibi çalışmasına karar verildi. Eğer ki hükümet gibi çalışıyorsa demek ki yürütme gücünü elinde tutuyor demektir. Ancak tüm cemiyetlerin tek bir merkezde toplanması Erzurum Kongresi'nde değil, Sivas Kongresi'nde yaşanan bir gelişmedir ki bu cemiyetlerin adı da Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olacaktır. Erzurum Kongresi'nde yalnızca Doğu Anadolu'daki cemiyetler birleştirilmiş, ismi ise Şarkı Müdafaa Hukuk Cemiyeti olmuştur ki bize verilen bilgide yer almadı. Bu durumda doğru cevap şıkkımız bir, iki ve üçüncü öncüllerin yer aldığı C şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır.